Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün ayın 19'u arkadaşlar. Bir video çekeyim dedim. Bugün böyle bir kafes aldım arkadaşlar. Bu şekilde. Tam böyle güzel seri olsun diye. Hepsi aynı. Bu şekilde güzel oldu. Şundaydı arkadaşlar, yani böyle 45'lik kafesteydi. Böyle 60'lık kafes yaptım. Bir balığı da sola aldım. Güzel oldu. Mama yaptım arkadaşlar kuşlara. Mama yiyorlardı. Gördüğünüz gibi. Yavrulara ayrı, yavru yapacaklara ayrı mama yapıyorum arkadaşlar. Muhabbet kuşlarına da yaptım. Arkadaşlar almayacak insanlar kuşu ayırdı. Daha doğrusu yani Savaş abinin ricasıyla yani ayırdım. Yoksa takım bozuk da ayırmam. Ama arkadaş çok yanlış bir insanmış. Mesaj attım, cevap dahi vermedi. Yani bu takım ben bozdum. Dişiyi başka kuşla eşledim arkadaşlar. O erkek de burada. Yani Alihan kardeşimize gelecek diye ayırdık. Kendisi gelmedi. Yani şu gün alacağım, bugün alacağım diyen arkadaşlar kapora yollarsa ayırırım. Aksi takdirde ayırmam arkadaşlar. Yok yarın alacağım, yok öbür gün alacağım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Cüzi bir rakam atarsın kaporanı, ondan sonra kuşunu ayırtırsın. Onun dışında yok o kuş benim, yok bilmem ne falan filan. Hani öyle şeyler yok. Ciddi alıcı olan zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar izliyorsunuz da kanalıma da abone olun. Videolardan haberdar olun. Abone olmak bedava. Beni teşvik edin ki video çekeyim arkadaşlar. Yoksa heves kalmıyor insanda. Gördüğünüz gibi yuvaya giriyorlar. Bununla da eş oldu.
Abone olun arkadaşlar. Çevrenizdekileri de abone edin. Evin içindeki bireyleri de abone edin. Sayımız çoğalsın arkadaşlar. Bunun yavruların hepsi çıktı. Şu an 4 yavru. Bunda 5 yavru. Üstteki tek yavru. Erkeği burada. Mecbur buraya koydum. Bu dişi çok kızgın çünkü. Alihan Bey'in almadığı kuş da burada arkadaşlar. Mesaj attım, dönmedi bile. Kendisi çok yanlış bir insanmış. Boşu boşuna takımı bozdurdu bana. Yavrularımız arkadaşlar iki tane. Bir tanesi ayırtıldı. Diğeri duruyor arkadaşlar. Siyah olanı verdim. Diğeri duruyor. Kafes isteyen olursa arkadaşlar 4 katlı yaklaşık 20-25 tane kafes var bende. İsteyene yardımcı olurum. 4 katlı çekmeceli kafesler mevcut. İstanbul Bahçelievler'deyim. İsteyene yardımcı olurum. Muhabbet kuşuna uygun. Sultana biraz ufak gelebilir. Muhabbet kuşuna uygun 4 katlı kafesler mevcut. İsteyene yardımcı olurum. Kafesler temiz. İkinci el arkadaşlar. Temiz, düzgün, kırığı çıkığı olmayan kafesler arkadaşlar. İki takım Japones aldım arkadaşlar. Onlara şu an yerim yok. Savaş abinin orada duruyor. Bakalım üretebilirsek üreteceğiz. Üretemezsek de sahiplendireceğiz. Bakalım yer ayarlamaya çalışıyorum. Yer ayarlayamazsam arkadaşlar sahiplendireceğim. Bir şekil yapacağız. Yavrularımız burada. 2 aylık oldu arkadaşlar bunlar. Biri 15, diğeri 17 Şubat doğumlu.
Akıllı yemliğe alışkın. Arkadaşlar akıllı yemlik kullanıyorum. Yalnız akıllı yemliğin iç kısmını kırıyorum. Yani gözüküyor mu bilmiyorum da. Nasıl göstereyim? Şurada arkadaşlar çubuk oluyor normalde. Onu kırıyorum ben. Geniş bir alan elde ediyorum. Kuşlar buradan yiyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bugünlük gene bu kadar arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazın. Yorumlarda WhatsApp numaram var. Ulaşabilirsiniz. Sağlıkla kalın. Hayırlı üretimler.